Bugün Alman kurtlarından bahsedeceğiz. Aslında Alman çoban köpeği. Halk dilinde genelde Alman kurdu diye geçiyor. Ancak doğrusu Alman çoban köpeği. Alman çoban köpeklerinin özellikleri neler? Ben bunu neden sahiplenmeliyim? Ya da sahiplenmeli miyim? Bunlardan bahsedeceğiz. Alman çoban köpeği gördüğünüz gibi Anika, bir Alman çoban köpeği. Kırçıllı tüy yapısına sahip aslında. Siyah ve biraz böyle kızılımsı, kahverengi bir tüy yapısına sahip. Alman çoban köpekleri doğduğunda farklı, ergenliğinde farklı ve yetişkinliğinde farklı renge sahip olurlar. Doğduklarında siyah, sanki böyle sokak köpekleri gibidir. Yani böyle baktığında bir şeye benzemez ama asaletini gene belli eder. Haricinde bunlar büyüdükçe kulaklarını dikmeye ve karakteristik özelliklerini almaya başlarlar. Alman çoban köpekleri tam bir aile köpeği. Aynı zamanda bir iş köpeği, koruma köpeği de olarak kullanılabilir. Enerjileri tavan seviyededir. Bu yüzden bol bol enerji seviyeleri yüksek olduğu için antrenman yapmaları, oyun oynamaları lazım. Zaten oyun oynadıkça sizinle arasındaki bağlar kuvvetlendiğinden dolayı köpeğinizle çok farklı bir iletişim kuracağınız. Bunun haricinde Alman çoban köpekleri yalnız kalmayı pek sevmezler. Genelde yakın temas içerisinde, birebir etkileşim içerisinde olmayı tercih ederler. Zaten oynadıkça ve görev verdikçe köpeğinize sizinle etkileşimi daha çok olacaktır. Daha çok artacaktır. Bunların haricinde Alman çoban köpekleri aile köpeği olduğu gibi aynı zamanda iş köpeği de olarak kullanılıyor. Bunların iki türü var: Show line ve working line. Show line Alman çoban köpekleri genelde karakterlerine bakılmaksızın ırk standartlarına, ırk kalitelerine bakılır. Tüy yapısı, duruşu, koşması, kronik rahatsızlıklarının minimum seviyede olması bunlara kontrol edilir. Önceki videoda zaten yarışmalarda da bunlara bahsediliyor. Oradan yukarıdan kontrol edebilirsiniz. Bunların haricinde iş köpekleri, working line tarafı ise tamamen bir işi yapmaya odaklı köpekler. Ne yapıyor bunlar? Bomba buluyor, arama kurtarmaya katılıyor ya da koruma eğitimi alıyor ya da sizin terliklerinizi getiriyor. Bunlar tamamen sizin vereceğiniz eğitime bağlı. Ancak genel olarak Alman çoban köpeğine baktığımızda aşırı zeki, aşırı enerjik, heyecanlı, itaatkar ve oyuncu bir köpek. Aile köpeği de olabilir, iş köpeği de olabilir. Tamamen sizin eğitiminize ve yöneliminize bağlı olarak. Bunların ardından eğer bir Alman çoban köpeği sahiplenmek isterseniz gerçekten köpeğinize ayıracağınız vaktiniz olduğundan emin olun. Aynı zamanda bu sorumluluğu alabileceğinizden emin olun. Aksi halde köpeğinize de size de zor bir yaşam olacak. Çünkü Alman çoban köpekleri yakın teması sever ve aşırı oyuncu ve enerjik hayvanlar olduğu için bu sorumluluğu aldığınızdan emin olun. Sorunuz varsa aşağıya yorum olarak bırakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.